Hoş geldiniz. Bugün Amerika'nın karanlık bir dönemine ışık tutacağız. Amerika'da bir zamanlar siyah birinin bir tren koltuğuna oturmasının bile sorun olabildiğini biliyor muydunuz? Ya da sadece ten renkleri farklı olduğu için bin dokuz yüz altmışlı yıllara kadar siyahiler ve beyazların aynı otobüste yan yana oturamadığını? Bu videoda bu eşitsizliklere sebep olan ve Jim Crow yasaları olarak anılan ayrımcı düzenlemelerin nasıl ortaya çıktığını ve bu yasaların kaldırılması için verilen destansı mücadeleyi anlatacağız. Hazırsanız tarihin bu karanlık sayfasını birlikte çevirelim ve bu dönemin geride bıraktığı izleri anlamaya çalışalım. Amerikan İç Savaşı'nın ardından bin sekiz yüz altmış beş yılında köleliğin sona ermesiyle birçok kişi özgürlüğün kapılarının açıldığını düşündü. Ancak bu özgürlük birçok Afro-Amerikalı için kısa ömürlü oldu. on dokuzuncu yüzyılın sonlarından yirminci yüzyılın ortalarına kadar Amerika'nın güney eyaletlerinde uygulanan Jim Crow yasaları ayrımcılığı ve eşitsizliği bir kanun haline getirdi. Jim Crow yasaları adını on dokuzuncu yüzyılın başlarında popüler hale gelen bir şov karakterinden alır. bin sekiz yüz yirmi sekiz yılında beyaz bir aktör olan Thomas Dartmouth, Daddy Rice, yüzünü siyaha boyayarak Jump Jim Crow adlı bir şarkı ve dans performansı sergiledi. Bu performans Afrikalı Amerikalıları küçümseyen stereotiplerle doluydu ve hızla büyük bir popülerlik kazandı. Jim Crow karakteri tembel, cahil ve komik bir siyahi olarak tasvir ediliyordu. Bu tipleme beyaz seyirciler arasında yaygınlaşan ırkçı ön yargıları daha da pekiştirdi. Zamanla Jim Crow adı Afro-Amerikalılara yönelik ayrımcı uygulamaların ve yasaların genel bir ifadesi haline geldi. Bu ismin Amerika'nın güney eyaletlerinde çıkarılan ırk ayrımcılığı yasalarına verilmesi, bu yasaların küçümseyici ve alaycı doğasını da yansıtıyordu. Jim Crow yasaları, siyahların toplumsal, ekonomik ve siyasi yaşamda beyazlardan ayrı tutulmasını ve ikinci sınıf vatandaş muamelesi görmelerini sağladı. İşte bu yasalar Jim Crow adı altında yıllar boyunca süren ayrımcılığın ve eşitsizliğin sembolü haline geldi. Jim Crow yasaları, ırk ayrımcılığını Amerikan hukuk sistemine yerleştiren bir dönem olarak bilinir. Bu yasalar siyahların toplumsal ve ekonomik yaşamda beyazlardan ayrı tutulmasını sağladı. Ancak bu ayrım sadece sosyal bir uygulama değil, aynı zamanda Amerika Birleşik Devletleri Yüksek Mahkemesi tarafından da meşrulaştırılmıştı. bin sekiz yüz doksan altı yılında sonuçlanan Plessy ile Ferguson davası bu yasaların kök salmasına neden olan en önemli kararlardan biriydi.
Bu dava, Louisiana'da trenlerde siyahlar ve beyazlar için ayrı vagonlar kullanılması üzerine açıldı. Homer Plessy, beyazlara ayrılmış bir vagona oturduğu için tutuklandı ve davası yüksek mahkemeye kadar taşındı. Mahkeme yediye karşı bir oyla ayrımcılığın anayasaya aykırı olmadığına karar vererek ayrı ama eşit doktrinini kabul etti. Yani siyahlar ve beyazlar aynı vagonda ayrı yerlerde eşit haklara sahip olacaklardı. Bu karar sadece trenlerde değil, okullardan restoranlara, otobüslerden kamu binalarına kadar ayrımcılığı yasal hale getirdi. Ancak gerçekte eşit olan hiçbir şey yoktu. Siyahlara ayrılan hizmetler genellikle çok daha kötü ve yetersizdi. Plessy Ferguson kararı Amerika'da onlarca yıl sürecek bir ırk ayrımcılığı dönemini başlatmış olsa da bu hikaye burada bitmedi. Yıllar sonra bin dokuz yüz elli dört yılında yine bir yüksek mahkeme kararı bu doktrini yıkacaktı. Bu dava Brown'la Amerikan Milli Eğitim Bakanlığı arasındaki davaydı. Kansas'ta küçük bir kız çocuğu olan Linda Brown'un beyazlara ayrılmış bir okula gitmesine izin verilmemesi üzerine açıldı. Bu dava siyah ve beyaz öğrenciler için ayrı okulların doğaları gereği eşit olamayacağını kanıtladı. Yüksek Mahkeme, Plessy davasında verilen kararı bozarak eğitimde ayrımcılığın anayasaya aykırı olduğuna hükmetti. Bu karar, Jim Crow yasalarının dayandığı yasal temellerin çökmesine neden oldu. Ancak ayrımcılık kağıt üzerinde sona erse de gerçek dünyada bu karara direnen birçok eyalet ve topluluk vardı. Ayrımcılığın sona ermesi uzun bir mücadele gerektiriyordu. Bu mücadelenin en önemli dönüm noktalarından biri bin dokuz yüz elli beş yılında Montgomery, Alabama'da bir kadının otobüste yerini bırakmayı reddetmesiyle başladı. Rosa Parks adında siyahi bir kadın, Jim Crow yasalarının dayattığı ayrımcılığa karşı cesur bir duruş sergiledi. O gün beyaz bir yolcuya yerini vermeyi reddettiği için tutuklandı. Ancak bu olay sadece bir bireyin protestosu olarak kalmadı. Rosa Parks'ın bu kararlı tutumu Montgomery otobüs boykotları olarak bilinen büyük bir toplumsal hareketin fitilini ateşledi. Siyahlar ayrımcı otobüs politikalarını protesto etmek için otobüslere binmeyi reddetti. Bu boykot üç yüz seksen bir gün sürdü ve sonunda yüksek mahkeme otobüslerdeki ayrımcılığın da anayasaya aykırı olduğuna karar verdi. Bu olay Jim Crow yasalarının etkilerinin azalmasında önemli bir dönüm noktası oldu. Rosa Parks ve Montgomery halkı sivil haklar hareketinin sembolü haline geldiler. Bu direniş ve kararlılık, Amerika'da ırk ayrımcılığına karşı verilen mücadelenin büyümesini ve daha fazla yasal zafer kazanılmasını sağladı. Bugün Amerika'nın tarihindeki karanlık bir dönemi birlikte inceledik. Jim Crow yasalarının gölgesinde büyüyen ayrımcılığı, eşitlik uğruna verilen mücadeleleri ve sonunda kazanılan zaferleri hatırladık.
Rosa Parks'ın bir koltukta direnen sessiz cesareti, Linda Brown'ın okul yolundaki kararlılığı ve binlerce insanın adalet için yürüyüşleri. Tüm bu hikayeler bize bir gerçeği hatırlatıyor. Özgürlük yalnızca bir hak değil, uğruna mücadele edilen bir değerdir. Unutmayalım, geçmişi anlamak geleceği şekillendirmenin ilk adımıdır. Bu yüzden bugün hala eşitliğin tam olarak sağlanmadığı her yerde bu hikayeler bize ilham vermeye devam ediyor. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha adil bir dünya hayaliyle bir sonraki videoda görüşmek üzere.